Merhaba arkadaşlar, final vlogundan merhaba. Bugün e, finallerimin ilk günü ama bugün finalim yok. Yani finalim yok derken sınavım yok. Sadece ödev teslimim var. Zaten üç dersim ödev teslimiydi. Bugün gidip onu vereceğim. Yarın da iki tanesini veririm. Yarın sınavlarım başlıyor aslında benim. Öyle giyindim. Dedim ki bir açayım. Ben aslında dün niye açmadım ya? Unutmuşum biliyor musunuz vlog çekeceğimi. Bir de bakın şu an bile telefonum sinyal veriyor. Alan yetersizliğim var. Onu ayarlamam lazım. Yoksa vlog çekemeyeceğim. Sabah uyandım. Ee, işte öyle hazırlandım. Şimdi gidip ödevimi teslim edeceğim. Önce bir çıktı almam lazım. Bir kırtasiyeye uğrayacağım. Bir daha kırtasiyeye gitmemek için bütün çıktılarımı bugün çıkartacağım. Zaten bütün ödevlerim hazır. Bitti. Çok şükür Allah'ım gerçekten. Sadece bir tanesinde biraz eksiklerim var. Onu da bugün halledersem artık ödev görmek istemiyorum. İşte sınavlarım var. Onlara gireceğim. Umarım büte kalmadan eve giderim. Öyle şimdilik açtım bakalım. Devam ilerleyen süreçlerde ne olacak bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Hadi görüşürüz. Havada şansıma çok kötü ya. Havanın kötü olması beni çok kötü etkiliyor. Yağmur yağıyor. Hiç sevmiyorum böyle boğuk havaları. Kendi içimde boğuluyorum. <laughs> Neyse. Umarım büte kalmam. Lütfen büte kalmayayım. Lütfen iki hafta kalsın. Lütfen evime gideyim. <laughs> Cidden tek istediğim bu şu an. Böyle hava da kötü. Hemen gideyim de kırtasiyeye yetişeyim bari. Arkadaşlar bakın araya ne sıkıştırdım. Cennet bana Aralık ayında kokine almış. İnsanların sevgilileri alıyor. Benim canım kankim almış bana. Ve notu o kadar güzel ki. <laughs> Cennet ya, iyi ki varsın, biliyorum izliyorsun. Hep var ol, hayatımda ol. Ve yetmemiş gitmiş bunları da almış arkadaşlar. Ve bana şey dedi, çok kötüyüm işte yanıma uğrayabilir misin falan dedi. Ben de çok korktum, çıktım. Bir baktım ki masanın üzerinde bunlar. Ay dedim, sen nasıl böyle bir şey yaparsın? O kadar korkmuştum ki başına bir şey gelmiş, bir şey olmuş diye. Çok mutlu oldum. Çok beğendim aldığı her şeyi. Dedim ne zahmet ettin, neden bu kadar çok şey aldın? Ama Kokine'yi hiç beklemiyordum ve o kadar mutlu olmuştum ki ve şeydi, alırken çok heyecanlıydım. Sanki sevgilimi alıyordum dedi. Neyse arkadaşlar, şimdi ödevlerimi teslim etmeye gittim. Burada hocayı bekliyorum.
Evet, odaya geldim arkadaşlar. Saçım başım dağıldı. Yağmur yağıyor çünkü. Hoca form falan doldurdu. İşte galiba bizim bu e, şey diplomalarımızın yurt dışında da geçerli olması için bir form falan doldurtuyorlar. Yani tam konu hakkında bilgim olmadığı için bilmiyorum, detay veremeyeceğim.
Onları doldurduk işte. Hoca işte ödevleri teslim ettik falan. Şimdi de yarınki sınava çalışacağım. Diğer ödevlerimi de çıkarttırdım zaten. Yemek yiyeceğim. Belki uyurum çünkü biraz başım ağrıyor. Sınav haftalarını hiç sevmiyorum. Çünkü ders yok, bir şey yok. Ve sınav şeyini sevmiyorum. Öyle yarın da işte bir tane dersim deney. Deney sınavına gireceğim. <clears throat> Sesim gitti. Bir de ödev teslim edeceğim. Ee, bir de bir tane daha ödev teslim <laughs> edeceğim. İki ödevimi teslim edip hocalarını bulabilirsem. Bir de deney sınavına girerim. Yani dört ders kapatmış olurum. Dört ders kalır. Dört dersin iki tanesini bu haftaki tanesi de diğer hafta mıydı ya? Yanlış mı hesapladık? Neyse. Açarız, şey yaparız zaten. Şimdilik görüşürüz. Ben yemeği.
Burada yemek güzel değildi. Yemek sipariş ettik. Böyle alıyorum. Arkadaşlar ben deney sınavından çıktım. Dün aşırı stresliydim. Hatta sabah telefonu bile elime alamadım. Öyle düşünün, o kadar stresliydim. Ve zor olan deneyin bana <laughs> gelmesinden çok korkuyordum. Biz bu deneyleri normalde dört beş kişi yapıyoruz. Yani dört kişi yapıyoruz, üç kişi yapıyoruz ve tek yapacaksın. Bana tabii ki de zor deney geldi, hiç şaşırmadım. O deneyi yaparken de içimden demiştim ne olur bu deney bana gelmesin, ama bana geldi. Bantla işte bir şeyler yapıştırıyorsun falan. Bantla yapıştırırken elimi kestim, bandı kopartayım derken. Uf. Ama bir şeyler yaptım ya. Ama daha kolaya gelse daha yüksek alırdım. Moralim bozuk. Benim bu hayattaki bahtsızlık, bu şanssızlık. Ne bu ya? Ne yani? Ne? Ne bu ne? <laughs> Cidden ya. Biliyordum bana zor geleceğini. Evrene o kadar iyi mesaj verdim. Dedim ki sana kolay gelecek, sana kolay gelecek. He, geldi. Sinirleniyorum <laughs> artık. Neyse, şey yapacağım. Biraz dinlenip ödev teslim edeceğim iki tane. Sonra da bugün dinleneceğim ya, bir şey yapmayacağım. Diğer dersim cuma günü. Diğer sınavım pardon. Onu da iki gün çalışırım zaten. Bir tane zor sınavım var. Ondan çok korkuyorum. O perşembe günü. Diğer hafta perşembe. Ondan önce de iki sınavım daha var. Yani toplam dört sınavım var. Neyse halledeceğiz. Hadi görüşürüz. Ben bir annemi arayayım.
Evet, ayarladım hangi gün neye çalışacağımla ilgili. Burada da bunları verdik. Şunu cuma vereceğim. Öyle bakalım.
Evet, yılın son K Y K yemeğini yiyoruz. Sonra da yaşlanacağız bir yaşta. Ay, neyse, umarım güzel böyle bolluk, bereket, hayallerimizi gezdiğimiz günleri getiren bir yıl yaşarız. Mutlu olduğumuz bir yıl, ailemizde, sevdiklerimizle olduğumuz bir yıl bizi bekler. Ben ders çalışacağım arkadaşlar. Her yıl başında olduğu gibi öyle yani. Görüşürüz.
Yılbaşında o da arkadaşlarımla birlikte böyle bir şey hazırlamıştık. Onu da çektim. Bu da ilk birinci günü iki bin yirmi beşin böyle bir kahvaltı hazırlamıştık. Burada da yeni yıla güzel bir planlarla girmek istedim böyle. Evinin bana aldığı yılbaşında ajandayı açıyoruz. Ve bunu şimdi yapacağım, süsleyeceğim. Çok güzel, bakın size de gösteriyorum. Stickerlar var. Sticker da ek olarak almış. Bir de benim de ek olarak stickerlarım vardı. Böyle gösteriyorum size. Plan yapmayı aşırı seviyorum. Böyle ismimi falan yazdım. Doğum günüm işte. Böyle küçük küçük bir şeyler not aldım. Ve hala yapıyorum. İnşallah iki bin yirmi altıya <laughs> kadar yaparım. İçi çok hoşuma gitti. Çok güzel gerçekten. Sonra da ojelerimi temizledim. Yeni oje sürdüm. Burada geri derse girdim. Girdim demişim, çalıştım yani.
Arkadaşlar kahvaltıya geldim. Saat sekiz buçuk, zorla uyandım. <laughs> Kahvaltı menüsünü beğenmedim. Al götür aldım. Bugün hastaneye gideceğim. Öyle dedim, biraz ders çalışayım. Hastaneye giderim. Sonra gelip yine yarınki derse çalışırım öyle. Böyle geçiyor günlerim. Çok sıkıcı ama yapacak bir şey yok. Bugünler geçecek, eve gideceğim. Öyle. Şimdilik görüşürüz.
Evet, ben şimdi hazırlandım. Bugün sınavım yok. Hastaneye gideceğim. Cennet'in aldığı tokayı taktım. Orada belki Cennet'i de görebilirim. Öyle. Umarım güzel şeyler olur. Neyse. Görüşürüz. Sonra açarım. Şimdi merkeze geldim. Çünkü direkt yok oraya giden. Çikolata, bir de çok kraker alacağım. Gideceğim de. Ne alsam? Yolda açlıktan başım dönmesin. Ne alsam ya?
Hastaneye geldim. O kadar abarttılar ki işte çok uzakta, bilmem ne de, şöyle de böyle de. E burası hiç uzak değil, Adana'daki Adana'nın dışında yani. Bir abarttılar, dediler çok uzakta. Yani ben de o yüzden üç buçuktaki randevuma bir de geldim. Ay bu kadar abartamazlar. Çok yakın ve çok kolay bulunuyor. Adana'daki var ya, resmen Adana'nın sonu yani. Çok uzak mesela. Ben de öyle bir şey sandım. Dedim ay nasıl bulacağım bilmem ne falan. Meğerse neyse, cennette buluşacağım.
Burada cennette muayene saatimizi bekliyoruz oturup.
Evet, muayeneden çıktım. Şimdi Cennet'i bekliyorum. Şansa Cennet de muayene olacak işte. Cennet bugün aslında sabah dersi vardı. Ama öğleden sonraya kaldı. Öyle denk geldi yani. Şimdi o da işlerini halledecek. Sonra ya beraber çıkarız herhalde, bilmiyorum, ya da ben önceden çıkarım. Öyle. Doktorumu çok sevdim. Çok tatlıydı. Çok tatlı insanları çok seviyorum. Böyle empati kurabilen, dinleyen insanları çok seviyorum. Ve bir gün ne olursa olsun mesleğim, empati kurabilen, dinleyen ve anlayışlı olabilen biri olmayı çok istiyorum. Ki umarım da öyle biri olacağıma inanıyorum. Ya genelde beni tanıyıp sevmeyen olmuyor. <laughs> Öyle. Yani benden giden insanlar da kendi salaklıkları gerçekten. Sonradan pişman oluyorlar ama yapacak bir şey yok işte. Gidenlere kapımı pek açmıyorum da. Öyle.
Hastaneden gelince tipim dağıldı. Üzerimi falan değiştirdim. Mickey Mouse'tu. Şimdi yemeği yiyeceğim. Sonra da ders çalışacağım. Yarın sınavım var. Ve benim için önemli bir sınav. Yüksek almak istiyorum. Hepsinden çok emek verdim. Bu dönem ortalamamın yüksek olması lazım. Öyle. Anket attım şimdi Instagram'a. Videoyu ne zaman atayım diye. Bakalım. Eğer isterseniz yarın atarım. İstemezseniz haftaya atarım. Öyle. Yemeğe gidiyorum ben şimdi. Görüşürüz. Yoruldum biraz, başım ağrıyor. Hadi bay bay.
Şimdi ajandamı dolduruyorum. Çikolata yiyorum. Kendime geldikten sonra da ders çalışacağım. Burada föyüm zaten. Sonra da yarın sınava gireceğim. İnşallah bakın bu derslerden birine çarpattım. Hepsine çarpatacağım. Hadi ya bitsin artık, yeter, eve gideyim.
Burada sınavı bekliyorum. Çok sıkıcı sınav beklemek. Çok erken gitmiştim çünkü ödev teslimim vardı. İlk onu verdim. Ondan sonra sınıfa geçtim. Burada da hocayı bekliyorum.
Biraz depresyona girdim arkadaşlar. Şu kadarcık.
E, yurt ortamında giremediğim için kendimi sahile attım. Geldim oturdum, düşünüyorum. Öyleyse. <laughs> Moralim sıfır. Sıfır yani. Öyle geldim bakın. Üf. Eve gitmek istiyorum artık. Yeter ya. Ama hava çok güzel. <laughs> Bakın size havayı çekeyim.
Sonra aile grubuna işte attım. Mutsuz olduğum annemler falan aradı. Keyfim yerine geldi. Sonra odaya böyle bir sipariş aldık. Sipariş verdik. Bugün konuşamıyorum. Çay almıştık. Böyle geceleri acıkınca hazırlarız diye. Burada peynir almışız böyle. Size de gösterelim dedim. Biraz hızlı olursan canım. <laughs> Çok yavaş hareket etmişim uykudan yeni uyandığım için. Bunu öyle şey parası vermemek için almıştık. Ağzımız tatlansın diye. Salatalık. <laughs> Burada moda arkadaşımla konuşuyorum. Ben göstereyim, o yüzden çok yavaş hareket etmişim. Burada domatesi bildiğiniz içeriye böyle fırlatmışlar. Onu söylüyorum. Diyorum nasıl koymuşlar falan diye. Böyle çikolata, zeytin. Zeytini bir türlü seçememiştik. Yeşil mi olsun siyah mı diye. En son buna karar verdik. Burada görüyorsunuz domatesleri alamıyorum resmen. Lütfen biraz daha dikkatli. Please. <laughs> Domates. Böyle arkadaşlar, görüşürüz.